Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Gün içerisinde onlarca burun estetiği olmak isteyen kişilerle bir araya geliyorsunuz, görüşmeler gerçekleştiriyorsunuz. Hasta seçiminde nelere dikkat ediyorsunuz?
Bizim kliniğimize burun estetiği sebebiyle gelen hastalarımızın bir kısmının sadece görsel olarak şikayeti olabiliyor. Bir kısmının da hem görsel olarak hem de fonksiyonel olarak, yani nefes alma, burun tıkanıklığı gibi ek şikayetleri de olabiliyor. Hastamızla muayenehanemizde görüşüyoruz. Endoskopik olarak kamerayla burun içine kontrol ediyoruz. Hastamızın kafasındaki bütün soruları dinliyoruz, cevaplıyoruz. Hastamıza tahmini bir simülasyon hazırlayıp fikrini alıyoruz. Onun beklentileriyle bizim ona yapabileceklerimiz ne kadar örtüşüyor, bunları konuşuyoruz.
Peki burun estetiği son yıllarda özellikle çok fazla yaygınlaştı. Hastaların beklentileri daha önceki yıllara göre değişti mi? Nasıl bir beklentiyle geliyorlar?
Şimdi sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla insanlar artık çok kolay burun estetiği yapan cerrahlara ulaşabilir oldular. Etrafta görüyorlar ameliyat olmuş kişileri. Bazen bir ünlünün fotoğrafıyla geliyorlar. Bize beğendiği burnu gösteriyor. Bunun gibi bir burun istiyorum diyor. Tabii burada biz burada hastamıza iyi anlatmamız lazım şunu. Burada hastamızın beğendiği burun mu yoksa o ünlüdeki güzellik algısını mı istiyor? Burada hastamızı sabırla dinleyerek, konuşarak beklentileri iyi ortaya koymamız gerekiyor.
Siz hasta seçerken özellikle dikkat ettiğiniz konular var mı hocam?
Şimdi hastalarımızın bizden beklentisi ne kadar gerçekçi? Bir kere bunu iyi ayırmak gerekiyor. Çünkü burun estetiği isteyen hastaların bir kısmında beden dismorfik bozukluğu görülebiliyor. Burada fiziksel olarak muayene etmenin yanında hastanın psikolojik yönünde iyi değerlendirmek, eğer burada gördüğümüz bir takım rahatsızlıklar varsa bunları iyi ayırmamız gerekiyor.
Hocam çok teşekkürler.
Rica ederim.